Günler ceviz dostlar, değerli takipçilerim. Bugün 13 Temmuz 2022. Artık Kurban Bayramı'nın sonu. Arkadaşlar, herkesin Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun. Video başlamadan önce. Arkadaşlar hep şimdiye kadar hep ceviz aşısı paylaşıyorduk. Bu yönelimde farklı olarak, farklı bir konu olarak arkadaşlar kızılcık armudu paylaşacağım. Bakın bu şekilde. Evet değerli takipçilerim, bu bizim yerli armut çeşitlerimizden kızılca dediğimiz bir armut çeşitimiz. Yerli bir çeşit. Ben bunu fidandan dikmiştim. Yaklaşık 4 yaşında burada. Ahlat üzeri aşılı. Ahlat üzeri aşılı bir çeşit. Bakın arkadaşlar. Buna biz kızılca diyoruz. Bazı yerlerde farklı isimler var. Kızıl gevrek denen yer var. Bu şekilde. Daha farklı isimler veriliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Keklik bacağı denen yerler var arkadaşlar. Bu ağacımıza. Bakın artık zamanı gelmiş. Yerler hep dökülmüş. Şimdi biz ne yapacağız? Bundan arkadaşlar göz alıp farklı ağaç ana çeşitlerine çördük, ahlat, bulabilirsek ayva üzerine aşı yapacağız arkadaşlar. Bakın şurada bir gözümüz var. Onu şöyle yakın çekim yapayım. Daha sonra bunu arkadaşlar göz alıp aşı yapacağız. Yani bugünkü konumuz kızılca armudu aşısı. Kızılca armudu göz aşısı arkadaşlar. Sürgün göz aşısı. Bu üzerindeki meyvenin bunun iki katı daha vardı. Döküldü. Kalan meyveler bu şekilde. Deminden gösterdiğim gözden arkadaşlar aşısını yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, biraz önce kızılca armudumuzdan gözümüzü aldık. Şimdi yabani çördüğümüze aşı yapacağız. Dediğimiz gibi biz bunu ayvaya, ahlata, yabani çördüğe aşı yapıyoruz. Bunlar aynı familyadan olduğu için alıcı da oluyor arkadaşlar. Aynı familya olduğu için sıkıntı olmuyor. Öncelikle ağacımı daha doğrusu bu fidanımı bir aşıya hazır hale getiriyorum arkadaşlar.
Biz bu ağaçları gün dönümü itibariyle yapıyoruz. Yani 21 Haziran geçtikten sonra. Şimdi mümkün mertebe öncelik yıllık sürgün bulmaya çalışıyoruz. Daha sonra üzerine aldım. Bakın. Şöyle. Yıllık sürgün bulamazsak 2 yıllıkları. Şimdi anacımız kalınlığı 1 santim çapında. Fakat getirdiğimiz kızılcık armudu sürgünlerimiz ince. Sigara kalınlığından bile ince arkadaşlar. O yüzden normal ceviz yaptığımız gibi göz alma şekli farklı arkadaşlar bunda. Bunda biraz daha farklı. Şu şekilde odunuyla birlikte gözün 1,5-2 santim üzerinden odunuyla birlikte alıyoruz arkadaşlar bakın. Geldik geldik. Daha sonra alttan bıçağımızı vurduk. Bıçağımız gözümüzü düşürmeden arkadaşlar bakın. Şurası odunsu bölge. Şöyle geldim. Bakın. Odun kalmayacak şekilde gözümü aldım. Arkadaşlar. T göz aşı yapacağım. Zaten videomuzun konusu T göz aşı. Şöyle yatay çizimi attım. Daha sonra dikey çizimi atıyorum arkadaşlar. Sol kabuğu kaldırıyorum. Sağ kabuğu kaldırıyorum. Daha sonra aldığım gözümü getirip aynen yerine yerleştirip yukarıdan aşağı doğru yaprak sapından iterek, bunlar küçük olduğu için biraz dikkat etmek gerekiyor. Yaprak sapından iterek göze zarar vermeden arkadaşlar. Kayabildiği kadar kayıyor. Bakın göz tam yerine oturdu. Fazlası da aldık biz. O yüzden fazlasını kesip attık ve gözümüzü yukarı doğru hafiften kaydırdık. Şimdi de altta 2 yıllık bir yer var arkadaşlar. Oraya yapacağım. Gene yatay bir çizgimi attım. Dikey çizim atıyorum. Bakın. Kabuğu kaldırdım. Kabuğu kaldırdım. Bu şekilde. Tekrar göz alacağım. Bu kızılca armudumuzdu. Yerli bir armut. Kızılca, kızıl gevrek, kızılcık değişik isimlerle anılıyor arkadaşlar. Bıldırcın armudu deniyor hatta bazı yerlerde. Güzel bir çeşit. Yerli bir çeşit. Lezzetli. Ondan getirip bakın odunsu kısmı aldım attım arkadaşlar. Şöyle sağ tarafı kaldırdım. Sol tarafı kaldırdım. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdım. Şu şekilde açarak şöyle geldim. Bıçağımla üstünü aldım. Sonra yerine oturttum. Gözleri taktım. Şimdi bantlamaya geçeceğim. Her zaman aşıda kullandığımız Silikonlu aşı bağımız var. Oradan başlıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru arkadaşlar. Yukarı doğru sıkma yapsın diye dolamaya başlıyoruz. Şu şekilde. Tatlı sert. Ne çok sert ne çok yumuşak. Yaprak sapının üzerine gelebiliyor fakat gözün üzerine kapatmıyoruz. Şu şekilde. Şöyle yaptık. Parmağımı taktım. Daha sonra bandımı buradan geçirip ondaki aşımı bitirdim. Şimdi diğerine geçeceğim. Burada diğer gözümde. Arkadaşlar bu armut aşıları ahlatta susuzluğa falan çok güzel dayanıyor. Kuraklığa, bakımsızlığa, ilaçlısı olmadan. Ama ayvada yaptığımız zaman ayvada verim çok güzel oluyor. Bakın gözün üzerine kapatmayacağım. O yüzden biz yüksek yerlerde, arazilerde, taşlarda, bakımsız yerlerde ahlat aşı yapıyoruz. Böyle böyle çördüğe. Modern bahçe tesislerde mümkünse ayvaya. Ayvada ateş yanıklı hastalığı oluyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde. Aşımızı yaptık, bitirdik. Bakın burada bir tane de geçen yıl yaptığım bademe angelik erik aşım vardı. Bu şekilde. Burada duraklatalım, diğer şeyimize geç. Evet arkadaşlar, armut aşıdan bahsediyorduk. Bu bizim eski bir ahlatımız. 3 tane kolu vardı. Üçünde de 3 farklı armut çeşidi. 3 de yerli çeşit. Bakın bu sol kolda bizim marsuvan dediğimiz çeşit. İri, sulu, lezzetli olur. Şu sağ tarafta bak şu marsuvanın şeyi, meyveler çok güzel. İri olur. Şu goğsulu deriz. Normalde Amasya tarafından göksulu diye geçer. Çok güzel bir çeşit sağ taraftaki. Şu da bildiğimiz klasik Ankara armudu. En geç yediğimiz armut budur. Önce göksulu, sonra marsuvan, daha sonra Ankara armudu olur. 3 farklı bir ahlatta 3 farklı armut aşısı. Biz aşımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, ahlada çördüğe aşımızı yaptık. Kızılca armudu aşımızı yaptık. Şimdi de ayvaymış. Ayvayı bir tarafını kalem aşı yapmış abimler. Bu tarafı tutmuş. Diğer kollar tutmamış. Şunlardan şey alttan çıkan bir tanesi ayvanın. Buna takacağım kızılca armudu gözü. Önce bir yaprak temizliği yapıp arkadaşlar şöyle bir fidanımızı, sürgünümüzü hazırlıyoruz. Bakın bu ayva. Ayva da verim, meyve verimi daha güzel oluyor.
Bıçağımı alacağım. Oradan görüntü alabiliyor muyuz? Biraz zor olacak ama şöyle yapacağım. Şöyle dikey çizimi çizdim. Yatay çizimi, dikey çizimi yaptım. Sol, sağ yaptım. Görüntü alabiliyoruz değil mi?
Yani çok karanlık.
Şimdi gözümü alıp arkadaşlar düştü. Bunlar küçük olduğu için elde tutmak biraz zor oluyor. Gözümü aldım. Bakın. İçinin odunsu kısmını aldım. Yongalı göz aşılarda gözümüzü aldık. Altını kontrol ettik. Daldaki ayva dalımıza, sürgünümüze bakın gözümüzü yerleştirdik. Yukarıdan aşağı doğru yaprak sapından tutarak kaydırarak devam ediyoruz. Devam ettik. Yerine oturdu. Fazlası her zaman gibi. Şu şekilde aldım. Böyle duruyor. Şimdi bantlayacağım. Aşı bandımı aldım. Yine aynı şekilde aşağıdan yukarı doğru. Bu göz sonradan çıkma olduğu için sürgün esnek, nazik, kırılmaya müsait. Onu da fazla sarmadan, kırmadan şöyle.
Ağacın tepesinde olduğumuzda.
Ağacın tepesinde olduğumuz için yüksekteyiz. Güneş de tam yüzümüze falan vuruyor. Terlemeye başladık. Arkadaşlar bu sargılarımızı yaklaşık 15-20 gün sonra alacağız. Bir hafta 10 gün sonra yaprak sapı düşecek. Fakat göz normal kalacak. 15-20 gün sonra gözümüzü alacağız. Bantımızı alacağız. Aşımız bitti. Bu şekilde Kızılca, yerli kızılca armudu aşımız yaptık, bitirdik. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum beğeni yapmayı unutmayın.